T R'den çok genel müdür gelip geçti ama e, İsmail Cem'in genel müdürlüğü hala bugün de konuşuluyor.
Evet. Sağ olun.
E, çok kısa bir süre, e, bir seneden biraz uzun bir süre, yanılmıyorsam beş yüz gün ki o konuda da bir kitabınız var, T R T'de beş yüz gün adını taşıyan.
beş yüz gün, evet.
E, bir devrim yarattınız T R T'de ve T R T'yi halkla buluşturdunuz.
Ya bak halk, halk.
Televizyonu e, halka sevdirdiniz ama sonrasında sizi görevden aldılar.
Evet, yani her şeyin doğru yapılan, bir işi doğru yapmanızın da bedeli oluyor. Ancak işte o, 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 o da bir iz bırakıyor. Yani T R T hakikaten bugün hala benim yaşım, benim kuşağım hatırlıyor. Yani nasıl oldu, nasıl yaptın diye. İnşallah başbakanlığım da öyle hatırlanacak.
İnşallah ve bu anlamda da biraz mücadeleci bir insan ve hatta inatçı bir insan diyebilir miyiz sizin için?
Efendim rahmetli <laughs> Abdi İpekçi benim için yumuşak inatçı derdi. Şimdi onun da sebebi şu, tam on iki Mart dönemi. Şimdi yazıları da çok dikkatli yazıyoruz. Yarı askeri bir rejim. Şimdi mesela ben yazımı yazardım o sırada Milliyet'te fıkra, yani köşe yazısı yazıyorum ve götürdüm. Şimdi Abdi Bey, ya Cem olmamış. Ben bunu yazar, bunu yayınlarsak işte gazetenin başında bela gelir falan diye. Çok sevecen bir insandı Abdi İpekçi. Peki Abdi abi derdim ben. Düzelteyim. Alırdım yazıyı, biraz değiştirip götürdüm bir daha. Yani ben sana bunu düzelt dedim. Böyle olur mu? Niye böyle yaptın? Hiç olmadı. Peki Abdi abi. Alırdım yazıyı üçüncü defa. Gene biraz üsluplu oynardım ama aynı şeyleri yazardım ve sonunda da girerdi yazı. Ve orada da bana işte yumuşak inatçı derdi. Ee, hakikaten inatçıyım, evet. İnatçıyım.
Ki T R T sonrasında da hakkınızda açılan dava sonrasında isminizi değiştirecek kadar mücadele vermişsiniz.
Evet. İnat. O, o belki lüzumsuz bir inattı <laughs> sade. Onu geçen günde bir konuşuldu da o bir, bir delikanlılık dönemi. Ya bugünkü aklım olsa yapmam. Yani çünkü haklıydı o Adalet Partisi Meclis Grup Başkan Vekilleri o zaman. E, memurun imzasını soyadını kullanarak atması gerekirmiş. Ben de İsmail Cem diye basından, kitaplarımdan bilindiğinden, bilinmiş olduğumdan o sırada hep İsmail Cem diye imza atıyorum. Ee, Adalet Partisi mecliste bir önerge mi verdi, bir şey yaptı. İşte devlet memuru nasıl yapar? Tuttu, hiçbir şeyden tutturamıyorlar. Pek de memnun değiller benden. Kanun dışıdır vesairedir. Bir de araştırdım, doğru, haklılar. Şimdi ne yapayım? Hani bugünkü aklım olsa <clears throat> normal imzamı atarım soyadımla. Ama o günkü aklım Cem İpekçi.
Yani İsmail Cem İpekçi olarak atmak yerine kitaplarınızdan dolayı ve köşe yazılarınızda İsmail Cem isminizi kullandığınız için imzalarınızda İsmail Cem atıyordunuz.
Tabii tabii. İmzayı da öyle atıyor. Hep, hep öyle atıyordum. Ee, şimdi orada tabii bugünkü aklım olsa haklı o Adalet Partililer. İmzamı İsmail Cem İpekçi diye atar. Ama o günkü işte o delikanlılık, biraz inat falan, sen misin öyle diyen, ben işte soyadımı değiştiririm ama senin dediğini yapmam <laughs> havasına girdim ve öyle oldu.